Belçika Brüksel'den herkese selamlar efendim. Biz e, bir, bir saat öncesinde e, Flixbus'la Utrecht'ten e, Brüksel'e geldik. Odamıza gittik, eşyalarımızı yerleştirdik. Rezalet bir oda tutmuşuz. Rezalet bir hostelde. E, lokasyon full böyle e, evsizlerin ve garip insan türevlerinin yaşadığı bir bölgeymiş. Ee, oradan da yürüyerek yirmi dakikada şehir merkezine gidebiliyoruz. Şu an o yürüme evresindeyiz. Herkes kendi içinden küfrediyor.
Bir de düz değilmiş şehir.
Bir de düz değil, evet.
Hani Avrupa'nın bütün şehirleri düzdü abi.
Tepe. Devamlı tırman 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 modundayız. Ee,
Lyon da böyleydi abi.
Brüksel'den Brüksel'i daha göremedik.
Ama oranın merkezi düzdü ya.
Umuyorum ki bir erişebilirsek. Nereye götürüyorsun bizi Selin? Nefes nefese kaldım.
Peki, peki bir şey bir şey.
Petit Street miydi? Alışveriş mağazalarının olduğu
Yok, çok alışveriş değil ama böyle tatlı kafe, restoranların olduğu bir yer.
kafeler var. Okey.
İmiş. Yani
Gidelim görelim. Sarayın karşısındaki parkı beğendim dostlar. Burası bayağı güzelmiş değil mi Ayşegül'cüm? Brussels Park'mış burası. Bir Hyde Park esintisi var burada. Londra havası. Royal Corner diye bahsetmişler. Birebir kopyalaması var hakikaten İngiltere'den.
Olabilir. Bana biraz e, Fransa'yı anımsattı burası.
Huzurlu geldi. Bak şurada corner şey var. Nedir o? Büfe. Almak istediğiniz bir şey varsa oturup yiyip içebiliriz. Burada birhane var.
Yeme işini de burada halledebiliriz şu an.
Tatlı.
Sadece fritçi var merak ediyorsanız.
Tam Milano'yu anımsatan bir yere denk geldik. Belçika çikolatalarına bakın dostlar. Biraz pahalı ama. Buranın da pasajları böyle. Ne yaparsınız arkadaş? Havalı. Atmosfer muhteşem.
Kokuyu bayağı güzel alabildim yani yoldan geçerken. dört artı bir free otuz euroymuş. Evet. Yani yemekten sonra hatta bir tur çikolata yemesi bile yapılabilir. Ee, bayağı güzel kokuyor çikolatalar. Burası ana meydan. Bakalım nasıl bir atmosferi varmış.
Evet arkadaşlar, bizim buraya gelmemiz gerekiyordu.
Evet, gerçekten Belçika'nın ana e, caddesi, ana meydanı. Christmas Market de buraya kuruluyor hep şeylerde. Nedir o? Aralık ayında. Konuşamadım artık açlıktan.
Kaan güzel yerlere geldik.
Evet. En güzel yerler ne güzel yerler, güzel yerlere geldik.
Meydanda fotoğraf çekelim.
Evet, o kadar acıkmışım ki şu an bu muhteşem geldi. Buranın geleneksel bir yemeğiymiş, et yemeği.
Ha bence bu senindir. Bence en az patates yanında gelecek yemek benimki diye düşünüyorum.
Evet.
Ye kan ye.
Seninkinde yok. Ama benimkinden yiyebilirsin. Üzülme. Hemen lüpletiyorum. Evet, herkes yedi. Keyfine geldi. Mükemmeldi değil mi? Yani o kadar açtım ki e, ne yediğimi anlamadım ama yediğim şey çok güzeldi.
Abi gidiyor, bizim abi gidiyor.
E, biz ne yedik Ayşegül ya? Bu neydi ya Cem?
Bir tane Belçika usulü köfte yediler. Biz de Belçika usulü et et stew'un Türkçesi ne?
Dana yedik de ne yedik?
Stew. Yani yani. Yani et yahni yedik. Kaan da tartar yedi. Hep, hep bütün yemeklerin tadına baktım. Hepsi çok iyiydi.
<laughs> Senin zaten bakmadığın, tadına bakmadığın bir yemek olamaz yani. Ee, gerçekten güzeldi arkadaşlar. Tavsiye eder miyim?
Çak, sparkling mı lan o?
Kesinlikle ederim. Ee, mekanın adı Le Platestine.
Aynı şişe çünkü değil mi?
Şuradan şemsiyeyi çekeyim.
Sizin şişeniz aynı değil mi?
Okuyun. A- aşağıya da yazıyorum adını.
Yazıyor. Birebir aynı şişe. Açı, Ayşegül açıya girsene bari. Gel böyle gel.
Ee, buranın meşhur heykellerinden bir tanesiymiş.
Tutacağım ben.
Ee, işeyen çocuk heykeli. Bizi niye buraya getirdin işeyen çocuk heykeline?
Ben buraya getirmedim. Siz dediniz ki Manneken Pis'e gidelim, işeyen çocuğa.
<laughs>
Ben de haritada işeyen çocuğu açtım. Ama yani zaten şu sokaktan döndüğümüzde belliydi buranın hayal kırıklığı olacağı.
Evet, muhteşem bir heykel. Gelin fotoğraf çekin.
Yani hiçbir anlamı yok.
Tuttum. Rezalet. Eteğe bak, tutmaya çalışıyor.
<laughs> Evet, çok muhteşem bir e, heykel.
Tuttum, mutluluğuma
Aşırı fanatik olduğum için Avusturya ve Fransa maçına getirdi Selin beni. Selin, niye buradayız?
Ay, maç izlemek için kaçıramazdık asla.
<laughs> Tabii ben aşırı fanatik olduğum için olmazsa olmaz dedi mecburen. Ee, geldik, birer bira içeceğiz. Dubliner Pub'dayız efendim. Bizden günaydınlar efendim. Biz gece bayıldıktan sonra şimdi tatlı bir mekana gelip e,
Çatal bıçak alabilir miyim?
Benimkini alabilirsin seni, ben kullanmayacağım.
kahvaltı ediyoruz. Mekanın ismi neydi Selin?
Ee, bir saniye bakıyorum hemen.
Hemen bize mekanın adını söyle.
Atelier Envil.
Atelier Envil.
Evet.
Ee, iştahlı bir iş gördüm burada. Ben de hem cinnamon roll hem de bir sandviç söyledim. Mekan oldukça tatlı. Şehir merkezine de yakın.
İçeri bir git.
Ee, içerisi bayağı güzelmiş.
İçerisi güzel.
Çekerim şimdi. Ama ilk önce kahvaltı etmem lazım. Kafenin içine store da koymuşlar. Şöyle göstereyim efendim yukarıdan manzarasını kafenin. Şahane. Kahvaltımızı ettikten sonra e, Brüksel'in biraz dışarısında kalan Atomium e, heykelinin oraya geldik.
Heykel bayağı üç dört kat.
E, hey, heykel de değil artık bu. Ne oluyor?
beş altı Anıt bina.
Devasa bir yapı.
Onu demiyoruz biz, evet.
Anıt bina aynı.
Bunu diyoruz. O Expo Kulesi.
E, Expo için yapılmış. Şöyle göstereyim hemen uzaktan. Bir otuz dakika falan sürüyor buraya gelmek. Günübirlik e, ulaşım tiketi aldık sekiz euroya. E, bir gün boyunca akşama kadar istediğiniz tüm e, Brüksel rotası içerisindeki toplu taşımaları kullanabiliyorsunuz. Şöyle şurada da bir e, şey var, bar var. Görüyorsunuzdur belki tam şurada. E, bayağı vinçle falan bağlı sanırım. İnsanlar oraya çıkarmak için indirip kaldırıyorlar sanırım.
Dur artık, çok iyi fark ettin. Dur. Dur lanet adam, çok iyi fark ettin zaten.
<laughs> Şu topların her biri e, birer şey toplantı salonuymuş bu arada. Expo için yapılmış.
Efendim hemen e, anıt binadan devam ettiğinizde muhteşem bir parka çıkıyorsunuz. Bayağı devasa bir park bu arada. İçerisinde kale, e, saray ve birçok e, yapıyı bulunduruyor. Buraya gelip böyle e, gezebilirsiniz. Şu an ileride hatta bir tane de böyle e, kafe gibi bir şey gördüm, açık hava. Gelip burada da tadını çıkarabilirsiniz.
En yatılmayacak yeri yani.
Evet, karşılıklı. Ha, ne dedin canım?
Parkın en yatılmayacak yeri burası dedim.
Köpek yatıyordu, sen de yatarsın.
Böyle bir hakaret olabilir mi ya videoda?
Yok canım, estağfurullah, ne hakareti.
Hayvan herif.
Aa, at arabası geçiyor bakın sarayın önünden. Ne o?
At arabası değil o ya.
Kanka gerizekalı mısın ya?
Çim biçme makinesi gibi bir şey o.
<laughs>
Traktör lan o mini.
Arkadaşlar metro çıkışında Petit Paul diye bir yere denk geldik. Ee, Cem daha önce yemiş buradan ve şu an bir ekler aldı. Ee, ekleri efsaneymiş. Bir tadına baktık. Kaan'la şu an çok vallahi yenir, yenir.
Ben de bir tane alacağım.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? <laughs> Kolay, iyi dinlenmeler. Efendim Brüksel'in kapısına gelmiş bulunmaktayız. Aynı zamanda şuradan aşağıya gittiğinizde de e, Birleşmiş Milletler Parlamento binasını e, görüyorsunuz. Zaten orada metrodan inip buraya yürüdük. E, oldukça e, sessiz, sakin bir atmosfere sahip bir park. E, birçok yerine sahneler falan kurulmuş. Gelip burada e, müzik festivallerine yazın katılabilirsiniz. Anladığım kadarıyla bütün e, yaz boyunca devam edecek programları var. Şu an e, şeyine denk geldiğimde e, fark ettim. Bütün yaz boyunca devam edecek gibi görünüyor. E, buraya gelip buranın tadını çıkarabilirsiniz. Hava güzelse piknik yapabilirsiniz. Gayet güzel e, ve keyifli. Aynı zamanda da sağınızda solunuzda parlamento üyelerini görebileceğiniz bir yer diyebilirim. Çünkü adamlar takım elbiseleriyle, kıyafetleriyle gelmişler. Burada e, öğle yemeklerini yiyorlar. Oldukça güzel yani, keyifli diyebilirim.
Efendim burası da buranın İstiklal Caddesi gibi meşhur e, caddelerinden bir tanesi. Arkamda e, alışveriş yapılacak bir cadde görüyorsunuz. Primark vesaire o taraftaydı. Biz de bir iki bir şey aldık. Şimdi hostele doğru ilerliyoruz. Bir üstümüzü değiştireceğiz. Biraz dinleneceğiz. Ondan sonra da akşam yemeği için tekrar çıkıyor olacağız. Ee, bugün bizim e, Brüksel'deki son günümüzdü. Keyifli geçti. Ee, birçok şeyi gördük, gezdik, tadına baktık. Keyifliydi o yüzden. Yine tatlı bir bina denk geldi önüme. Drak Opera diye bir e, restoran. Cem burada bize bir şey ısmarlasaydın ya.
Koktu, kötü koktu.
Evet. <laughs> Ismarla dedim bak hemen defense.
Defense mekanizm olarak mı söyledim?
Aynen kötü kokuyor olmaz. Evet devam.
Ama sen de aldın o kokuyu.
Evet vallahi ko- kötü kokuyordu. Evet millet eğleniyor. Biz de e, Cem'e veda edeceğiz birazdan.
Bir baksa mıydık?
Cem sabah Stuttgart'a gidiyor. Hilda'ya selam söyle benden. Ee, biz de Lobster House'da bir rezervasyon yaptırmışız az önce. Oraya doğru <laughs> yemeğe gidiyoruz inşallah. Karnımız acıktı. Saat burada sekiz. Hava gördüğünüz gibi muhteşem aydınlık bir modda. Gidelim biraz tıkınalım efendim. Evet, yolda bir farklı restorana oturma kararı verdik ve ev yapımı şarapları şu an sevgili Ayşegül Arısoy bize servis ediyor.
Şişe çok şık yalnız logoları.
Evet, başlayalım sağ başla.
Ayşegül'cüm, bu şarap bize fazla dedin, bunu içmeyelim dedin ama bitecek gibi görünüyor hemen.
Efendim. Yani bana hala fazla gibi geliyor ama
Sen zaten altı kadeh içiyorsun en az.
göreceğiz.
Bakalım. Efendim burada ee, söylemediğimiz şey kalmadı. Karides buket söyledik, midye söyledik.
Benim gidem
Ondan sonra et söyledik. Dolu dolu yiyeceğiz gibi. Arkadaşlar midyelerimiz geldi.
Wow.
Ama daha büyük bir problemimiz var. Uçağımız iptal edildi. Yarın nasıl döneceğiz bilmiyorum.
The shrimp?
Ha, shrimp de geldi.
Yes. I come back with the fry.
Evet. Shrimp de geldi. Mükemmel. Ama hala uçak biletimiz yok. <laughs> Farkında mısın? <laughs> Kaldık burada.
C'est la vie diyorum ben.
Okay, enjoy.
Thank you so much. Thank you.
Please.
nereden geldi?
Abla elin yanmadı mı? Abla şöp diye
Alışmıştır o.
Ben fries yerim.
Alışmıştır o. Bakayım. Patatesli. Hmm.
You want this one for chair? Yes?
Hı hı. Merci.
Çok güzel. Nasıl yiyeceğim?
Arkadaşlar on dakikada süpürüldü. Karides'e şu an Ayşegül can veriyor. <laughs> Can, can veriyor.
Canlandırma Liraya attım.
Oh, lüpletti. Burası doğal bir kanal. İştahına kurban senin Ayşegül. Şurada beyefendi de bir iştahla yiyor. Allah Allah. Suyunu <laughs> çıkara çıkara. <laughs> Çok güzel.
Biz böyle bir çiftiz. Yam yam.
İşte. <laughs> Biz de izliyoruz sadece. <laughs> Afiyet olsun.
Denizden Baran Kurt çıksa yerim arkadaşlar.
Afiyet bal şeker olsun. Beni zor yersin de.
Çünkü neden?
Çünkü büyük.
Çünkü dünyayı seviyorum.
Dünyayı seviyorum. Arkadaşlar hakarettir Instagram takipçilerime. Dünyayı seviyor takipçileri olarak seslendi Ayşegül Arısoy. Ee, kendisine aforoz etmeme ramak vardı. Neyse ki ucuz kurtuldu. Afiyet olsun. Benim yahni ile günümüze devam ediyoruz. Burada tartar yeniyor. Üstündeki inci mi soğan mı o? Ne o ya?
Soğan arpa gibi.
Ha. Burada köftemiz var. Ayşegül tokasını yiyor. Ee, artık bu kadar yedikten sonra tokanı ye.
Ama ilk günkü daha güzel. Ben hiçbir şey yiyemeyeceğim.
Aynen. İlk günkü daha mı güzeldi? Bu et aynı gibi. Ben et aynı lezzette.
Evet evet. Aa, öyle.
Hani ya?
Şaka.
Hı.
Sostan yiyeyim. Çok iyi.
Kamerayı da oraya değiş çeviriyorum. Evet. Herkes görsün. Çakmak düştü. <laughs>
Senin diyor ki sostan yiyin.
Afiyet olsun. Tamam, geliyorum. Yemeğin hemen üzerine güzel bir rooftop'ta, elli sekiz rooftop'ta bir şeyler içmeye geldik. Efendim manzaraya bakar mısınız? Selin'cim, manzaramız şahane. Atmosfer de şahane. Biraz benim çekim yapmam gerekiyor sanırsam. Bayağı büyük bir yürüyüş rotası var arkadaşlar buranın. Yürü yürü bitmiyor. Mesela tanıdıklara denk gelebiliyorsunuz yolun üzerinde. Nasıldı?
Güzel. Bu tarafa bir dön. Gün batımını kaçırma.
Oraya şimdi direkt şuradan ko- kolay yoldan geçeceğim.
Yok bence böyle git. Çünkü her tarafı görüyorsun.
Öyle mi?
Oradan dönüp şeyden dönüp.
Selin'in canı sıkıldı. Selin'in yanına gidin. Haydi ben döneyim geleyim.
Et toi, il commence à se rapprocher, il commence à prendre des photos de...
Manzaraya bakar mısınız arkadaşlar? Brüksel'e olabilecek en güzel yerden veda ediyoruz. Bugün buraya gitmiştik hatırlarsanız. Şu anda panoramik bir şekilde hem de ücretsiz ee, bir şekilde tüm Brüksel'e yukarıdan bakma şansı elde ettik. Gelirseniz bu panoramik manzaramı, manzarayı değerlendirin derim. Konuşamıyorum artık. O kadar üşüdüm ki rüzgar inanılmaz vuruyor ama şu manzaraya her şey değer. Atmosfer muhteşem. Kesinlikle gelin burada gününüzü batırın, burayı değerlendirin. elli sekiz rooftop Brüksel. Şimdi gidip bir şeyler içeceğim. Muhteşem. Efendim az önce rooftop'tan çektiğim dönme dolabın dibine geldik ama maalesef kapanmış. Ayşegül çok istemişti binmeyi ama maalesef binemedik.
Binemedim. on euro bilgi verelim.
<laughs> Evet, on euroymuş.
on euro ya. Vallahi benim için biri binebilirdi.
Um, dünyayı seviyorlar.
Dünyayı seviyorlar. <laughs> Dünyayı seven.
Ee, efendim biz Brüksel gezimizin sonuna geldik. Yarın itibariyle e, ülkeye dönüş yapıyoruz. Eğer uçak bileti bulursak. E, bizi takipte kalın. E, yeni rotalarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim sevgili ekip.
Dünyayı sevmeyi unutmayın.
Dünyayı seviyor ekibi.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz sevgili Kaan, görüşürüz. Hoşçakalın efendim. Kendinize iyi bakın. Efendim Köln Havalimanı'nın karşısında Moxy Otel'den bildiriyoruz. Dün size demiştim ki uçağımız iptal oldu. Ee, Pegasus sağ olsun bize bu otelde yer ayırtmış. Şu an hem içkilerimizi içiyoruz, saygılar, sevgiler. Hem de e, sohbet muhabbet ediyoruz. İnanılmaz güzel otelin bir rooftop'u var. Bütün gün Köln'ü gezdik, alışveriş yaptık. Oraları çekmedim maalesef. Oralar bize kaldı artık. Ama daha sonra Köln için ayrı bir e, vlog yapmayı düşünüyorum. E, güzel bir gün geçirdik diyelim. Hemen şöyle Ayşegül Arısoy'a döndürüyorum. Ayşegül'cüm, bu seyahatle ilgili söylemek istediğin son sözlerin nelerdir?
Yani sabah dönemedik ama bence olabilecek en iyi senaryoyla şu an karşınızdayız.
Eve dönemedik. Günümüz uzadı.
Yani keyfimiz maşallah çok yerinde. Bugün Ekrem İmamoğlu'yla tanıştım. Tanışmadım. Uzaktan gördüm.
<laughs>
Kaan elini sıktı ama ben de Kaan'ın elini sıktım. Ekrem <laughs> Başkan'ın elini sıkmış kadar oldum.
Sabitlenmiş storylerde görebilirsiniz bu arada Instagram'da. Evet.
Evet.
<laughs>
E, Köln'de karşılaşmak varmış kaderimizde. Gayet güzeldi, keyifliydi Köln'ün ortamı da. Katedrali gezdik. Alışveriş caddesi. Biraz yağmur çisiledi. Olsun. Tuzu biberidir. E, şu anda gayet keyifliyiz. Allah bozmasın.
Amin.
Yarın inşallah ana vatanımıza dönüşümüzü gerçekleştireceğiz.
Evimize döneceğiz. Evet.
Ee, esen kalın arkadaşlar. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Dünyayı sevip dünyayı da gezmeyi unutmayın.
<laughs> Evet, şimdi e, Kaan Bey'e döndürüyorum.
Ee, ya evet, seyahatimiz biraz beklediğimizden uzun sürdü. Ee, ama olsun, evet güzeldi.
Bitmedi. Sonu gelmedi.
Yani zaten bu kanalın takipçileri iyi bilirler ki hiçbir zaman öyle sakin bir seyahat olmuyor bu kanalda.
Olmuyor. Evet, doğru.
Ee, hep bir koşuşturma oluyor. Bu da öyle oldu birazcık ama evet bir noktada çok hani gerilsek de sonu iyi oldu. Şu an e, uçak yakıt kokusu içinde biz de bir ruhta yani kokteyl içiyoruz.
<laughs>
E, yarın döneceğiz. E, evet, Ekrem Başkan'la da bu arada tanıştım. Öyle ilginç bir olay oldu. Köln'de dolaşıyormuş kendisi belediye başkanıyla Köln'ün. E, öyle bir tanıştık. Güzel bir seyahatti. E, bizi izlemeye devam edin. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Selin Hanım, son sözleri alalım sizden.
Evet, çok keyifli, yorucu, güzel bir seyahatti. Şu an manzaramız eşliğinde kapatıyoruz videoyu.
Manzaramız efsane. Evet.
Tabii ki.
İzlediğiniz için teşekkür <laughs> ediyoruz.
Evet, takipte kalınız.
Aynen. Bir sonraki seyahatte görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz efendim.
Bu dörtlü daha fazla gezsin istiyorsanız beğenmeyi
Like
<laughs>
unutmayın.
etmeyi unutmayın.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. <laughs> Efendim, bu ekip iki haftadır yollarda. İlk önce Atina, sonrasında üç gün e, Türkiye'ye dönüp işte çalışıp sonrasında bayram tatili için üç ülkeyi birden gezdi. E, yoruldu ve artık evine dönüyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki seyahatte görüşmek dileğiyle.
Yine uçakla kapat.
Uçağın inişiyle bitir bari.
Hoşça kalın efendim. Uçak da iniyormuş. Arkadan yakalayacak mıyız? Bilmiyorum yakalıyor mu şu an. Ben bile görmüyorum. Vallahi gördüm. Yakaladı da kamera. Ee, teşekkür ederiz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.